İlgili söz almak istiyorum. Ee, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, e, Söke ile ilgili e, Söke merkezinde yer alan e, yüz yetmiş hektarlık bir alan içerisinde bir düzenlemedir. E, bu kadar büyük e, alanda pek çok itiraz da gelmiştir. Dün yapılan komisyon toplantısında itirazlar değerlendirildi. Bazı itirazlar haklı bulundu, bazıları da e, haksız bulundu. E, bizim buradaki değerlendirmemiz e, asıl e, Söke'nin geleceğiyle ilgili e, yolların e, daha geniş olması gerektiği yolunda bir değerlendirmenin daha e, mantıklı ve daha doğru olacağı kanaati hasıl olmuştur. Bu sebeple e, plan bütünlüğünde e, bunun daha çok ön plana çıkarılarak ele alınması gerektiği düşüncemizden ötürü bu plana red oyu veriyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim. Ee, İmar Komisyonu'nda görüşüldüğü şekliyle oylarınıza sunuyorum.
Başkanım, ben de söz almak istiyorum bu konuda.
Tabii buyurun.
Ben de yol genişliklerinin Söke'nin gelişmesi de göz önünde bulundurularak ve bizim öngörümüz Söke'nin nüfusunun üç dört yıl içinde on bin artacağı, araç yoğunluğunun da en az üç dört bin artacağını yoluna çıkarak e, bu genişliklerin Söke'nin trafiğini rahatlatmayacağını düşünüyoruz. Ve şu anda bizim de talebimiz, e, birkaç tane konuda da itirazımız olmuştu. Onlar kabul edilmiş, o konuda teşekkür ediyorum. Ama yol akslarının genişletilmesi yönünde, yoksa Söke bu trafik keşmekeşi içinde boğulacak önümüzdeki günlerde.
Peki ben de bir cümleyle özetlemek istiyorum.
Buyurun.
Yaklaşık kaç bin konut yıkılacak sizin dediğinize göre?
Yok, yıkım yok orada Sayın Başkanım.
Var efendim, olur mu? Olur mu?
Yaptığımız çalışmalarda,
Yok. Efendim beş binlik çalışmasını biz yaptık. Siz yapmadınız büyükşehir olarak. Yaklaşık kaç bin konut ve iş yeri yıkılacak? Bir saniye efendim, ne demek ben?
Başkanım yanlış bilgi veriyorsunuz bu konuda.
Bir saniye. Evet, söyleyin. Yanlış nasıl bilgi veririm? İmar planını beş binliği biz hazırladık. Sayın Başkan, sen hazırlamadın.
Ön çalışmayı da biz yaptık.
Evet, söyleyin.
Burada yaptığımız
Şöyle,
Bu ön çalışma sizin yapabileceğiniz bir çalışma değildir.
çalışmada.
Büyükşehir'in uhdesinde olan bir çalışmadır. beş binlik Büyükşehir Kanunu bir kere daha okumanızı tavsiye ediyorum. Buyurun.
şöyle itiraz doğrultusunda bize gelen yol genişlemesiyle ilgili talepte bir kısmında e, genişlik alan genişlemesi düşünülen yerin bir kısmının içinde tescilli yapılar kalmakta.
Evet.
Kalan bir kısmında da
Tescilli yapılar yıkılabilir mi bu durumda?
hayır, yıkılamaz başkanım.
İmkansız, yıkılamaz.
Yıkılamaz. Bunun dışında da yaklaşık dört yüz tane bağımsız bölümün bundan etkileneceği e, arkadaşlar tarafından hesaplandı.
Evet, geçtik zaten.
Dolayısıyla burada meskun saha içinde rehabilitasyon yöntemiyle bu işin çözüle, çözülebileceğinden hareketle Büyükşehir Belediye'miz mevcut ulaşım, bizim öngördüğümüz şekilde ulaşım aksının daha doğru olacağı kanaatine vardı.
Evet. Açsana. Aç. Aç.
Başkanım bizim, buyurun.
Bu arada oylarınıza sunuyorum. İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle kabul edenler sayın, kabul etmeyenler sayın. Kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Efendim, tar- bir kişi, pardon, Sayın Başkan çekimser. Saydınız değil mi? Açın, göstereceğim şimdi size. Aç.
Açtın mı? Evet. Bakın, yıkılmak istenen binalar bunlar. Basın mensupları arkadan çekerseniz daha iyi olur. Evet. Bir saniye, size daha söz vermedim lütfen.
Başkanım bu planlar... Peki.
Evet, şimdi bizim imardan bir arkadaşı alayım buraya. Teknik projeyi beş bin çizen.
Efendim orada gösterdiğiniz Aydın Caddesi yalnız.
Evet, gel Ertuğrul. Şimdi, evet.
Aydın Caddesi'nde böyle bir kısım yok başkanım.
Tabii, bakın bir saniye efendim, bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin olun efendim.
Şimdi doğru caddeye geldim.
Sakin, gelecekler şimdi. Albayrak Caddesi. Doğru mu bu cadde? Doğru. Şimdi bakın, dur dur burada. Dur, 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 dur. Dur, dur. Ha, doğru caddedeyiz şimdi. Bu cadde genişletilmesi isteniyor. Doğru mu söylüyorum? Doğru söylüyorum. Bu caddeyi nasıl genişletiriz? Çok basit bir soru soruyorum. Bu caddenin genişlemesi için ne yapmak lazım? Bu taraf istimlak edip buradaki binaları ve buradaki binaları Büyükşehir Belediyesi istimlak edecek ve yıkacak. Doğru mu? Yani buradaki vatandaşların binalarını biz yıkacağız. Yok kardeşim, ben niye yıkayım ya vatandaşın binasını, iş yerini? Hadi yıktığını düşünelim. Hadi burada karar verdik, yıktık. E vatandaş diyecek ki benim binam ne olacak? Ben bina yapmak istiyorum diyecek. on sekiz mi uygulayacaksınız burada? Ne yapacaksınız? on sekiz.
Yani şöyle başkanım, burada uygulama muhtemelen kat irtifa geniş bir alan.
Uygulayabilir misin burada on sekizi? Ha, ha.
Uygulama zorlukları var. Herkes uygulama yapmak bu anlamda zor burada.
Var. İstemem. Çok zor. Peki uyguladığını varsayalım. Arkadaki parselle birleştireceksin değil mi?
Tabii şubelandırmadan çıkmaz.
Şulandırma. Kaç katla kurtarıyor? on sekiz mi yirmi kat mı?
Şimdi yani ada bazında evet çözmek gerekirse katla
Yok başkanım, yanlış bilgi veriyorsunuz. O kadar kat yoğunluğu yok.
Bir saniye efendim ya, bir dakika, niye yanlış bilgi vereceğim?
Buyurun, dinliyorum. Dinliyorum.
Arkadaşım ne yanlış bilgi vermesi? Sizin sunduğunuz yerde Söke'de pazar yerine, sözümü kesmeyin, pazar yerine kaldırıp ticaret, turizm, konut yapmıyor muydunuz ya?
on sekiz kat yok oralarda.
Güzelim Söke'nin pazar yerine rica ederim.
Orayı, o...
Onu siz bilmiyorsunuz asıl.
Yok ben biliyorum her şeyi.
Değerli efendim, sözümü kesmeyin.
Ben birebir biliyorum. Buyurun.
Değerli meclis üyeleri, değerli başkan. Eğer siz bir yerde caddeyi büyüteceğim derseniz o caddenin sağındaki, sağındaki ve solundaki evleri, apartmanları, dükkanları yıkmak zorundasınız. Kamulaştırma yapmak zorundasınız. Yaklaşık kaç dönüm? Toplam dönüm ne kadardır? Kaç hektar?
Başkanım oradaki binaların hepsi eski yalnız.
yüz hektarlık bir alan.
Bir saniye, bir saniye.
Eski binalar.
Binaların hepsi eskidendi. Hayır, tek tek çıkarttık binaların yaşını.
Yeni binalar var.
İki yıllık, üç yıllık binalar var. Bu bir. İkincisi, ikincisi tarihi eserler var. Siz tarihi eserleri nasıl yıkacaksınız? Ha, şimdi gelelim Söke ve Söke gibi gelişmekte olan kentlerin trafik sorunu var. Şimdi siz trafik sorunu var diye tarihi dokuyu bozacak mıyız? Tarihi dokuyu yıkacak mıyız?
Tarihi doku nerelerde var başkanım?
Bir saniye efendim, sözümü kesmeyin.
Ama ben
Efendim bir dakika kesmeyin. Heyecanlanmayın, sakin olun.
yok heyecan yok başkanım.
Bakın Avrupa'ya gittiğinizde eski şehirler kalır. Tarihi binalar kalır. Ne yapar belediyeler, yerel yönetimler? Yeni kent, yeni yerler açar imara. Yeni şehri taşırsınız o tarafa. Eski doku kalır, o tarihi doku kalır. İlla tarihi doku tescilli bina olması şart mı ya? Ne münasebet? İlla siz tarihi dokudan tescilli mi ararsınız? Peki geçen mecliste geç, geçen şeyi açın. Yaklaşık kaç?
iki bin on beşin e, Temmuz ayında.
Temmuz ayında yaklaşık kaç dönümlük?
bin beş yüz dönüm.
Heh.
Çağdaş
bin beş yüz dönümlük Söke'de yeni yer açtık imara arkadaşlar. Yani hep beraber açtık. Aç burada, aç. Açın bunu. Sizler zaten bunu biliyorsunuz. Değerli basın mensupları, değerli Sökeliler bilmeyebilir. Bakın, gidin burada işte istediğiniz gibi yüksek yüksek apartmanları, katları yapın. Çok değerli belediye meclis üyelerine, başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir projeyi Söke'ye kazandıracağınız için. Söke halkı bu meclis üyeleriyle gurur duyacak. Yeni bir Söke yarattık biz. Gitsin müteahhitler, burada yapsınlar. İlla niye tarihi dokuyu yıkacağız? Bu şuna benziyor. <clears throat> Adnan Menderes Bulvarı cadde dar geliyor, yıkalım. Hayır efendim, yıkmayalım. Yeni yerleri imara açalım. İnsanlar gitsinler, orada yaşasınlar. Kent kenti planlı bir şekilde büyütelim. Bu işin olacağı yok. Yani mümkünatı olmayan bir şey isteniliyor büyük şehirden. Yok efendim, ben gidip de o kadar şeyleri, daireyi, apartmanı kamulaştırmam. Ne bu kadar paramız var, ne kadar böyle bir bütçemiz var. Böyle de bir müsriflik olamaz. İnsanları neden yerinden, yurdundan, işinden, aşından yapacaksınız? Yok efendim. O vebali ben kaldıramam. Bu da yeni yaptığımız yer, sizlerin onayladığı yer. Bunu zaten biliyorsunuz ama bilmeyen varsa Söke'de bin beş yüz dönümlük yer. Kat yüksekliğini sekiz, yedi ve sekiz kat verdi İmar Komisyonumuz. Çok da güzel oldu burası. Çok da çalıştınız. Teşekkür ediyorum. Bu konuda e, konuşmak isteyen bizim imardan arkadaşlar var mı? Eğer sorunuz varsa Meclis üyeleri cevaplayacak arkadaş. Buyurun sorunuz varsa.
Ben söz almak istiyorum başkanım.
Buyurun başkanım.
Bu yapılan çalışma bugünden yarına vizyona konulacak, uygulanacak bir çalışma değil. on yıllık, on beş yıllık, yirmi yıllık, belki elli yıllık. Siz öyle bir anlatıyorsunuz ki bu karar geçtikten sonra iş makineleri Albayrak Caddesi'ne girecek, yirmi metre genişliğe gelecek, yok böyle bir şey.
elli yıl sonra mı olacak bu?
E, yani o, şimdi bakın Söke'de iki bin altı yılının imar, on yıllık, yirmi yıllık dedim, sözümü çarpıtmayın.
elli yıl sonra mı olacak bu söylediğiniz?
Söke'de şu anda iki bin altı yılının imar planı uygulanmakta. iki bin altı yılında öngörülen şeyler hemen iki bin yedi yılında hayata geçti mi? Geçmedi. Zaman içinde olacak.
Hı hı.
Sizin dediğiniz e, bu yönde yol genişliği o şekilde inşaat,
Ne olacak zaman içinde? Ne olacak? Hayır, zaman içinde o apartmanları mı yıkacağız?
hayır, inşaatlı inşaat yapmak isteyen arkadaşlar çekme mesafesini yaparak parsel bazında bunları yapacaklar.
Kamulaştıracağız. Ha. Bir saniye, bir saniye, bir dakika. Olur mu canım Allah aşkına ya? Allah aşkına gözünüzü seveyim. Burada kaç tane belediye başkanı var? Şimdi şu söylediğiniz sizin mümkün mü? Siz orada kamulaştırma yapmadan o binaları nasıl yıkacaksın?
Yapılan yerler şu ana kadar nasıl yapılmış?
Hayır.
iki bin altı yılında yapılan e, Çekmeyle Sekiler Caddesi'nde benim de yerim var.
E geri çekme payı yoktu oradan. Nasıl olur mu öyle şey?
Tabii başkanım.
Bakın rica ederim.
Şimdi bir dakika şu bilgiyi de vereyim arkadaşlara.
Lütfen. Ver. Ver bilgini de.
Belirlenen alanda beş bin üç yüz altmış yedi adet yapı var. Bu yapıların iki bin yedi yüz yetmiş, iki bin yedi yüz seksen iki tanesinin, yani yüzde elli bir nokta seksen dört bir katlı, bin dört yüz elli dört tanesinin, bu da yüzde yirmi yedi nokta dokuza tekabül ediyor, iki katlı binalardan oluştuğu ve toplam yüzde seksenlik kısmı oluşturduğu, yani yapılaşmanın olmadığı ve ekonomik ömrünü tamamlanmış bir yerin revizyondan bahsediyoruz başkanım. Yine dört bin sekiz yüz otuz iki tane parselin üç bin üç yüz yetmiş tanesinin, yani yaklaşık yüzde yetmişinin iki yüz metrekaresinin metrekarenin altında ve tek başına yapılaşmanın olmadığı yerlerden bahsediyoruz. Biz de diyoruz ki Söke olarak bu şansımızı kaçırmayalım. Yaptığımız çalışma da buna ait diye.
Efendim sizin bir şans falan yok. Vatandaşı mağdur edeceksiniz.
Ya yok.
Vatandaşın dükkanını, evini e, yıkacaksınız. Tamam, bu konuyu kapattım. Geç arkadaşım geç. Oyladık bitti. Hadi. Sökeli vatandaşlarımıza rahat olsun. Ben olduğum sürece evleri barkları yıkılmayacak.
Üç.
Hadi devam et.
İlimizin Kuşadası ilçesi Hacı Feyzullah Mahallesi'nde sekiz yüz
Söke'de çok yakın zamanda trafik kesme geçtiği yaşayacak başkanım.
Tamam devam.
yedi ada yüz kırk iki parsel.